Bugün Bebek Sonic'le dışarıya çıkacağız. Ben de onu bekliyorum. İşte zil çalıyor. Merhaba Bebek Sonic, hoş geldin.
Hoş buldum Enes amca. Bak sana bir şey göstereceğim. Kırdığımız bloklardan araba düşüyor.
Oha! Bu ne oğlum? Şaka mı bu? Gerçek mi?
Hayır şaka değil Enes amca, sen ne kız?
Nasıl ya? Dur bir dakika. Vay canına! Kırdığımız bloklardan harbi araba düşüyor.
Ben şimdi bir arabayı koyayım ve onu şimdi süreceğim. İşte bak arabama.
Vay çok iyi be. Dur bekle. Oo, bana çok güzel arabalar çıktı.
İşte benim. Nasıl güzel mi?
Ee, şey aslında biraz yavaş gibi araban.
Hiç de öyle değil canım. Vallahi çok da güzel gidiyor. Bak kıskandın değil mi?
Yo, kıskanmadım Bebek Sonic. Senin bu arabanı neden kıskanayım ki?
Sen de şu ama şurada yarış etkinliği var Enes amca. Orada üç tane köylü varmış Plo. Onlarla yarışalım mı?
Ne? Üç tane profesyonel köylüm varmış. Oğlum burada benden prosu yok, hatırlatırım.
Enes amca bu adamlar öyle adamlar değil, çok havalılar. Gel şimdi. Hey merhaba arkadaşlar.
Hı? Bu da ne böyle? Minik bir kirpi, şuna bak.
Merhaba arkadaşlar.
Hey merhaba, siz burada ne işiniz var?
Aynen beyler, biz burada çok proyuz.
Şey aslında biz sizden ne yapıyoruz bunu açıklamaya geldik.
Aynen öyle değil mi Enes amca?
Emin misin oğlum? Bizdeki arabalara bak ha, bir bak.
Aynen oğlum, baksana bendeki arabaya. <laughs>
Eee şey harbiden hepsi birbirinden güzel.
Tabii kardeşim, bizi geçemezsin.
Hiç de öyle düşünmeyin bence. Ben sizi geçerim.
Öyle mi?
Ee, şey aynen öyle, biz sizi geçeriz oğlum. Enes amca var mısın yarışak bunlarla?
Varım varım. Olmaz olur muyum? Hadi gelin de yarışalım. Bizde de arabalar var oğlum.
İyi o zaman, iyi olan kazansın. Yarış dört kişilik ama şu velet de gelsin beş.
Hey arkadaşım hakkında dikkatli konuş. O benim arkadaşım.
Senin arkadaşını yerim oğlum. Hadi gelin yarışalım.
Siz görürsünüz oğlum, Enes amcayla biz sizi yenmezsek var ya adam değiliz, görürsünüz oğlum.
Hadi o zaman başlayalım. Enes Arslan ve Bebek Sonic versus köylüler.
Hadi bakalım beyler, şunları yenelim.
Göreceksiniz siz, sizi yeneceğiz.
Aynen öyle. Sizi yenmeye geldik buraya ve yeneceğiz.
üç, iki, bir, başla.
Başlama. Hop, bittiniz siz şimdi. Yetişeceğim oğlum size. Geçeceğim sizi. Hemen şu B M W'li var şurada. Şu B M W'li geçersem problem yok. Evet geçtim. Bas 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 bas. Hadi hadi hadi. Çabuk hızlı olmam gerek. Hızlı hızlı. Oo Allah. Oo! Oha hey. Kaçta gidiyorsun be sen? O ne öyle? Beni nasıl geçti? Bas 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 bas. Bebek Sonic Allah. Hayır. Araba araba suya girdi. Tam çalışıyor, problem yok. Bebek Sonic ne yapıyorsun sen?
<laughs> Enes amca görmüyorsun mu? Yetişmeye çalışıyorum.
Anam, aa, Bebek Sonic arabaya. Of ya, arabaya bir şey oldu.
Böyle yarışma oluyor ya, böyle yarışma oluyor ya.
Gerçekten bayağı kötü bir yarıştı.
Size söyledik oğlum. Bizi yenemezsiniz. Yenerseniz de bir milyon dolar benden.
Ne, bir milyon dolar mı? Bebek Sonic duydun mu?
Ben daha yarışmıyorum, benim arabam gitmiyor. Sen bana tüy bile attıydın.
Oğlum bunları yenmemiz lazım ama bir şeyler yapmalıyız. Dalga geçiyorlar bizimle.
Neyse bebek Sonic gel gidelim. Millet bizimle zaten dalga geçti.
Evet Enes amca, ben bunu hak etmedim.
Siz göreceksiniz oğlum. Sizi yeneceğiz. Öyle bir arabayla geleceğim ki buraya. Hepinizi var ya yok edeceğim.
Rüyanda edersin oğlum, kaybol. Ha, aynen öyle. Galiba belki yapabilirsin, bilmiyoruz.
Yapamazsın kanka hiçbir şey. <laughs>
Bunları söyleyerek beni gaza getiriyorsunuz. Ben Enes Arslansam size gününüzü göstereceğim oğlum. Göreceksiniz gününüzü.
Aynen öyle, ben de bebek Sonic'im, görüşürüz oğlum.
Gel bebek Sonic, birazcık daha farklı blokları kıralım ve başka arabalar çıkartalım. Arabaları deneyelim, test edelim. O adam o kadar hızlıydı ki sana inandıramam da. Oo, bu arada güzel. Oo, Lambo çıktı. Lan otobüs ne? Lan bu ne? Bunlar ne? Dalga mı geçiyorsun sen bizimle ya? Bakayım bir şu arabaya. Of. Bu gerçekten güzel. Ama benim galiba kullandığım araba bunların en iyisi olması gerek. Bu otobüs ne ya? Otobüs mü kullanacağız bir de T N T'den?
Anam kardeşin Enes amca patlamasın bu duyduk hele.
Aa, doğru söylüyorsun bebek Sonic. Tamam kaldırdım oğlum ya. Haklısın gerçekten. Yüzümüze yüzümüze patlar. Uf, şu po bu Porsche mu? Harbiden Porsche. Bebek Sonic şuna bak. Uy.
Ana böyle bir abam olsa ya.
Al bebek Sonic senin olsun. Ama bu araba hızlı mı bilmiyorum. Bunu bir test edebiliriz aslında. Ya da şu Lambo'yu. En hızlılarını koymaya çalışacağım. Bu da G T R olması gerek ama yani bilmiyorum. Benim Aston'dan daha hızlı olan bir araba var mı şu an burada? Galiba yok. Aa bebek Sonic al. Bu araba senin olsun.
Lan bu araba ne? Bana Volkswagen Passat mı veriyorsun?
<laughs> Evet bebek Sonic ne olmuş ki? Mis gibi araba. Allah Allah. Değil mi arkadaşlar? Volkswagen Passat bence güzel bir araba.
Lan burada Lambo, Porsche, Porsche var. Sen bana bunu mu layık gördün?
Doğru söylüyorsun bebek Sonic. O zaman al bakayım. Bu bence daha güzel oldu. Ne dedin?
Ya Enes amca bak var ya gidelim ha ben.
Tamam tamam gitme. Sana ihtiyacım var. Onları yenmeliyiz bebek Sonic. Ne yapabiliriz ya? Aklında bir plan var mı? Buradaki arabalar onları yenemez diye düşünüyorum ama bir denemek istiyorum. Böyle güzel arabalar var.
Tamam hadi dene, ben sana kronometre tutacağım.
Bebek Sonic hazır mısın? Geliyorum.
Gelebilirsin Enes amca, hazırım.
Hadi bakalım ilk arabamdan başlıyorum. Bundan çok ümitliyim. Çünkü bu araba en hızlılarından birisi. Kaç saniyede gelmem gerek bebek Sonic oraya?
Buraya yaklaşık iki saniyede gelmen gerek.
Ne? iki saniye mi? Oğlum imkanı yok.
Adam öyle o kadar hızlı yani.
Tamam deniyorum. üç, iki, bir başla. Hadi bakalım bir, iki. Bebek Sonic imkanı yok. Bu araba bile gelmedi buraya iki saniyede. Olmaz bu.
Ya ümitsizliğe kapılma, başkasını dene.
Tamam o zaman bir de G T R deneyeyim. G T R bence daha hızlıdır diye düşünüyorum. Ama bunun galiba sağdaymış direksiyonu. Tamam bebek Sonic hazırım. Sen başla dediğinde başlayacağım ben.
Sen başla başla, beni boş ver.
Tamam sen say. üç, iki, bir başladım hatta. Hop bir, iki. Yok bebek Sonic imkanı yok.
Ya of ya, değil Diğerini dene diğerini.
Tamam, diğerini deniyorum şimdi. üç saniye falan okey de iki saniye imkansız. Adam o kadar metreyi nasıl öyle hızlı gidiyor ya? Oo, bu araba elektrikliydi. Belki bak bu yapabilir. Hadi Bebek Sonic başlat.
Üç, iki, bir başla.
Dur bir dakika, ben kendim başlıyorum. üç, iki, bir başla. Hadi. Dur bir dakika, bunun sport modunu açmam gerek. Heh, dur bekle, tekrar tekrar tekrar. üç, iki, bir. Oo, bir. Oğlum bu daha yavaş kaldı ya. Oğlum bu daha kötüymüş ya.
Ya bu arabaları özenle mi seçiyorsun? Çok kötü.
Haklısın bebek Sonic, bekle. Başka blokları kıracağım. Evimdeki blokları kıracağım. Belki güzel bir şey çıkar. Aha! Lan bu ne? Lan çıkan şeye bak. Lan oğlum bu elektrikli motor mu? Bununla ben o adamı nasıl geçeyim? Şuna bak ya. Resmen dalga geçer gibi bir şey çıkıyor. Bakayım şurayı bir kırayım. Anam. Aa, pembe bir şey geldi. Ama bu pembe vardı ya. İmkanı yok. Otobüste zaten geçemem. E, Dodge Challenger'la da olmaz diye düşünüyorum. Çünkü Dodge'lar da o kadar hızlı değil. Adamın arabası acayip hızlı. Onda özel bir şey var. Masaları da kırdım. Masalarımdan da gerçekten güzel arabalar çıkıyor. Ama hiçbiri geçmez diye düşünüyorum ya. Buradan bakayım. Yok, bunlardan çıkmıyor. Yeşilden kırdık, maviden de kıralım bakalım bundan. Yok, bundan çıkmıyor. Bakayım bir. Ha, çıktı. Aynısı çıktı ya. Yok. Bunların hiçbiri olmaz. Şunu kıralım. Yok, bu da olmaz. Bir de camımı kırayım. Yok, camdan çıkmadı. Bir de odunları kıracağım. Evet. Odunlardan bence güzel bir şey çıkar diye düşünüyorum. Bakayım bu ne? Oo, Rolls Royce çıktı. Gel gel bunu deneyelim bebek Sonic.
Başla sen.
Bebek Sonic'in de işine geliyor. Orada anca oturuyor ya. Keyfine bakıyor. Boş adam ya. Yine televizyona falan bakıyordur orada.
İnşallah Enes amca fark etmemişti ya bu televizyonu. Valla mis gibi burada maç seyrediyorum valla çok iyi.
Hadi bakalım, bu arabaya inanıyorum. Rolls Royce. üç, iki, bir başla. Hiç inanmasam daha iyiydi. Hiç inanmasam daha iyiydi arkadaşlar. Bayağı kötü çıktı. Bayağı kötü. Bu ne ya? Bunlarla geçemem ben o adamı. İki saniyede benim oraya gitmem gerek. Tamam, farklı bir araba deneyelim. Geçin şuradan. Şunu şöyle durduralım. Bana özel bir araba lazım. Bu bloklardan çıkanlar güzel arabalar değil. Evet, bana daha özelleri lazım. Bunlardan çıkıyor mu? Yok, çıkmıyor. Aha! Form. Oo! Bu garip bir araba çıktı. Dur dur dur. Bunu deneyebilirim. Ee, şöyle birkaç tane daha kıracağım. Bakayım özel bir araba çıktı mı? Hmm, şu elimdeki hariç galiba hiçbiri. Aa, polis arabası! Bebek Sonic! Aklımda çok iyi plan var. Aslında öyle bir şey yapsak mı? Adam bizi geçersen bir milyon dolar alırsın dedi. İlk olarak şu havalı arabayı kullanacağım. İnşallah güzel bir hız verir. Geliyorum. üç, iki, bir başla. Hadi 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 hadi. Of, yok ya. Olmadı olmadı. Bu da olmadı.
Sen dene dene Enes amca aynen devam et.
Bakın arkadaşlar, şimdi Bebek Sonic'i trolleyeceğim.
Ulan bu maçı kaçak izliyoruz ama inşallah sorun olmaz.
Şimdi oraya giderken polis sirenini açacağım ve Bebek Sonic'i korkutacağım. Evet, açtım sirenleri, koşuyorum. Bakın bakın şimdi. Nani nani hey, hey. Aç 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 aç, polis geldi.
Eyvah polis!
<laughs>
Lan Enes amca Allah seni kahretmesin ya, korkuttun beni ya.
Aa, aa, çok iyiydi vallahi, gülmekten yere bayılacağım şimdi. <laughs> Çok komikti.
Ben sana şimdi kombi göstereyim, gel buraya gel.
Aa, <laughs> bebek Sonic şaka kanka, şaka kanka.
Şaka kanka. Şaka yaptık oğlum. <laughs> Ne olacak ki?
<laughs> Şaka. Aa, kaç kaç kaç.
Belki de şaka, gel gel belki de şaka.
Lan bebek Sonic yeter <laughs> tamam. Şaka, minik bir şaka oğlum. Abartma. <laughs> Bebek Sonic tamam, özür dilerim, özür dilerim. Aha dur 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 dur. Bebek Sonic şuna bak.
Bu ne Enes amca, şey mi koydun bunu?
Hayır oğlum, ben koymadım. Bir dakika. Burada gizli bir yer var oğlum. Bizi bir yere götürüyor. Sandık var aşağıda. Gel gel çabuk gel.
Ne sandın Enes amca, geliyorum.
Vallahi bilmiyorum bebek Sonic. Anam zombi ayva. Burada bayağı şeyler var. Dur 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 bir dakika. Şunları şöyle atacağım. Allah, bu zombiler vuruyor. Dur bir dakika. Şunları birazcık yolladım. Oo! Al şunu al bebek Sonic. Çabuk çabuk şunu al, şunu al.
Haydi Enes amca, hadi çaydı yak.
Hadi saldıralım oğlum. Gel bir dakika. Dur bekle. Şu sandığı şuradan çekeceğim. Allah! Bebek Sonic! Allah Allah Allah! Bayağı fazlalar, bayağı fazlalar. Yardımcı olsana bebek Sonic. Bak yine izliyor oradan. Bak yine izliyor. Oradan izliyor. Anam anam anam, yapmayın yapmayın yapmayın. Ya bebek Sonic ya. Seninle daha bir yola çıkmıyorum oğlum. Al geber. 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 Sen de geber. Sen de geber. Bebek Sonic sağ ol vallahi yardımların için. Çok yardımcı oluyorsun. Adamsın.
Ne demek Enes amca, daha çok yardım edeyim.
Bu çocuk benim sabrımı deniyor. Bu çocuk benim sabrımı deniyor. Ben biliyorum, biliyorum, biliyorum. Aha, bunlar da burada tuzağa takılmış. Eee, ezikler. Ha, tamam.
Aha, şakaydı Enes amca, haydi bakalım.
Aa, adamın dibisin. Bak şimdi oldu belki. Şimdi gözüme girmeye başladın. Oğlum bunlar ne böyle? Piu piu piu. Piu piu. Anam sıkıştım. Sıkıştım sıkıştım. Şurada bir tane ne o altın elma var. Onu alacağım hemen.
Enes amca başka yardım olacak bir şey var mı?
Dur bir dakika, şu an yok. Oo, burada daha fazla varlar. Burada daha fazla varlar. Buranın kesin etrafına bir yerde bir şeyler var. Onu kesinlikle bulmamız gerek Bebek Sonic. Hadi özel araba burada olabilir.
Yoksa o, o bahsedilen özel araba falan burada mı?
Belki de belki de oğlum işte. Şurayı bir öldürelim. Kesin bence burada. Şuradan ilerleyelim. Aa, yerde birkaç tane daha silah buldum. Çok iyi. Şurada pusanlar var. Hemen şunları şöyle gebertelim.
Enes amca gördün şunları, öldü bunlar A F K galiba.
Galiba onun gibi bir şeyler. Tamam. Şuradan bir dakika. Şuradan bir yol var. Şurayı bir açalım. Bakalım. Aa, buradan yol yokmuş. Pardon. Şunları da birazcık atıyorum artık. Otobüs motobüs işime yaramaz. Gel bebek Sonic gel. Burası galiba yanlış yön. Şurada bir tane pusan var. Şunu şöyle hemen gebertelim. Tamam güzel. Gel yürü bebek Sonic. Burası boş yol.
Diğer tarafa gidelim.
Allah Allah bebek Sonic, sen söylemesen bilmiyordum bunu. Bunlar nereden geldi ya? Az önce gebertmedik mi biz bunları bebek Sonic? Gel bakayım, buradan galiba daha fazlası geliyor. Aa doğru. Gel gel gel, burası burası.
Geliyorum Enes amca, gebert onları.
Gebertiyorum zaten şu an. Gelirsen daha güzel olur tabii ki. Şöyle gebert şunu, tamam. Aa, burada bir tane spawner var. Spawn doğmuyor. Tamam güzel. Bebek Sonic spawner'dan spawn gelmiyor. Hemen kıralım şurayı. Kır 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 kır. Hemen çiti bir kenarına koyalım. Spawnlanmasın.
Nasıl ya, öyle oluyor mu?
Ee, evet, her yerine bloklarsan yine bir şeyler doğmasını engelliyor bebek Sonic. Aklına bulunsun. Neyse gel biz engellemeyelim. Zaten doğmuyor.
Şu ağları kırarak şuradan geçelim. Buradan bir yola gidiyor muyuz? Bakalım. Aha! Buradan lan sen ne ara geldin buraya?
Işınlandım.
Ya bebek Sonic ya. Tamam gel hadi gel. Şuradan devam edelim. Buradan nereye gidiyoruz bilmiyorum. En ufak bir fikrim yok galiba. Bakayım. Oo, oğlum buralar farklı yerlere gidiyor. Acaba neresi?
Vallahi ben bilmiyorum, bana sorma.
Aa, bebek Sonic galiba spamlanmalar başladı. Of. Yapacak bir şey yok. Spam spam olacaklar. Gel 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 gel. Biz bir dakika buradan gelmiştik. Aa, burada altın elma var. Gel gel. Bakalım bir. Allah Allah. Burada da hiçbir şey yok. Oğlum biz yanlış yöne mi gittik? Aa, burada var var var. Şu Allah. Allah üzerime atladı. Hayvan seni. Nasıl atlıyorsun öyle üzerime? Şunu gebertelim. Tamam. Bebek Sonic bu neredesin ya? Kaybettim seni.
Buradayım ben, sallanıyorum.
Niye saklanıyorsun oğlum?
Korktum biraz da.
Ya yine boş boş konuşuyorum bebek Sonic. Aa, lan burada bir şey daha var. Anam yanlışlıkla Ender Pearl. Oo, silah buldum. Fazladan bayağı silahım oldu. Oğlum bu ne böyle? Dur bir dakika, aşağı inmeden önce bir şurayı kontrol edelim. Burası bir yere mi gidiyor yoksa burası, bakayım bir. Burası da bir yere gidiyor bebek Sonic. Aha, zombi sesi geliyor. Burada bir yerdeler galiba.
Enes amca dikkat et bak, zombiler seni öldürmesin.
Bakıyorum oğlum işte. Labirent gibi yer zaten, görmüyor musun? Burada çıkışı da bulamayız he valla.
Eyvallah doğru söylüyorum, biz burada çıkışı da bulamayız.
Dur bir dakika, bir de şu tarafa doğru gideceğim. O tarafa bir görmek istiyorum. Orada bir şeyler var mı? Şurada bir tane çıkış var. Buradan bir gidiş var. Bebek Sonic burası bayağı uzanıyor. Yok burası değil.
Nasıl bulacağız biz bu özel arabayı?
İnan ben de bilmiyorum. Bunu birlikte öğreneceğiz işte. Hadi gel. Şuraya gidelim bir. Burası, burası çıkış değil bebek Sonic. Gel bu tarafa doğru gidelim o zaman.
Ne yaşı?
Ya bu tarafa işte bir gezelim. Buradan bir dakika. Burası da değil. Şuradan bir geri çıkalım o zaman. Biz aa şurada sandık bulmuştuk. Şu sandığın diğer tarafına doğru gidelim. Şurada bir şeyler belki olabilir.
Enes amca, Enes amca.
Ne oluyor oğlum? Creeper'ımı patlattın. Sen kafayı mı yedin?
Anam anam. La yardım etsene la.
Aa, oo, orada zombiler var. Dur bir dakika. Buradan yok ki gidiş. Nereden gidebiliriz oraya? Zombiler var orada. Yoksa Allah, bebek Sonic yapma oğlum. Yoksa burada dur bir dakika.
Yardım etsene.
Geldim. Aa, işte o özel araba orada. Gelin buraya.
Gel buraya be. Sizi geberteceğiz.
Kimseyi gebertemezsiniz oğlum siz. Gelin buraya, hepiniz gelin. Bebek Sonic yardım et, yardım et. Acil yardım et. Oo, orada mutant zombi de gördüm ben. Geber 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 geber, sen de geber. Gel buraya, şunu da şöyle gebertelim.
Enes amca yardım et.
Lan nereye saklandın? Neredesin sen? Seni bile görmüyorum ben.
Ya ben çıkıştım burada bir yerde. Dur bekle, seni teleport ediyorum.
Teleport at bana. Teleport at. Çabuk çabuk. Gel gel gel, çabuk yanıma gel. Of ya, gelmiyor da. Ya bebek Sonic ne halin varsa gör ya. Ben buradaki arabayı almam gerek. Gel buraya mutant zombi. Şimdi mutant zombiyle baş başa kaldığıma göre hemen şöyle bir tane altın elmayı yiyelim ve gel buraya.
Sen kime vuruyorsun Denyo? Gel buraya.
Denyo sensin, gel buraya. O özel arabayı almamız gerek. Aa bebek Sonic. Eyvah, yardım et.
Bana bırak Enes amca gel lan buraya. Den yükselsin. Kakaya.
Adamsın. Oo, arabaya bak. Gerçekten. Of, tekerleklere bak. Gerçekten özel bir araba.
Enes amca yardım et.
Aa, bir dakika. Bir, bir, bir. Aa, canım çok az. Bebek Sonic'e yardım et. Vallahi canım çok az. Ee, ölebilirim. Bir dakika, yaklaşmadan öldürsek ya.
Çok iyi fikir.
Tamam, o zaman öyle yapalım. Geber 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 geber. To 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 geber. Gebermiyor.
Öldürsene, daha fazla bu.
Aa, aa, yardım et. Haydi bre. Allah sana. Geber. Oh, başardık.
Vallahi vurdum ona.
Oğlum var ya çok iyiydi. Dur bir dakika, bu ne yapıyor? Oo, bu o tamam, çok güzel. Hadi gel bebek Sonic. Bu arabayla kesin onları yeneriz.
Ben sürmem, yanında oturayım. Hadi Enes amca yapalım şunu.
Merak etme bebek Sonic. Onlara babanın kim olduğunu göstereceğiz. Ve o bir milyon dolar alacağız. Beyler merhaba. Biz tekrar yarışmak istiyoruz. Bu da son yarış olsun.
Demek öyle. Seni yine mi ezelim? Kanka insan hiç mi yorulmaz ya ezilmeye? <laughs>
Emin misiniz beyler, yine kaybedeceksiniz.
Siz öyle sanın. Hadi yarış başlasın. Bu sefer dört kişiyiz. Bebek Sonic benim yanımda.
Kabul. Fakat üç tur olacak.
Tamam, kabul. üç tur.
Bizim kazancımız ne?
Sizin kazancınız benim evim.
Enes amca kafayı mı yedin?
Elleşme bebek Sonic. Hadi yapalım şu yarışı.
Ha ha ha, çocuk oyuncağı.
Hadi beyler, yarış başlasın.
Demek bizi yenebileceğini sanıyorsun.
<laughs> Yazık, yine yenilecek.
üç, iki, bir, başla.
Siz önden başlayın beyler. Arabam zaten sizi yok edecek. Hadi bakalım, işte bu. Bebek Sonic bak bak nasıl gidiyorum. Hop, geçil bakalım şuradan. Hoppala. Woohoo! Nasılım bebek Sonic, şöyle tur bile atıyorum.
Lan Enes amca manyak sürüyor.
Evet, işte bu ikinci tur. Şu da şöyle dönelim. Şu da üçüncü tur. Woohoo! Nasıldı bebek Sonic?
Mükemmeldi.
Olamaz. Bu nasıl olabilir beyler?
Evet, gördüğünüz gibi bu araba sizi geçer demiştim ve bana inanmadınız.
Nasıl oldu bu ya?
Harbiden bunu nasıl yaptılar? Benim bir turum daha var.
<laughs> Evet beyler, bir milyon doları ve birinciliği aldık. Evet beyler, ne oldu?
Böyle bir şey olamaz ya. Harbiden ya.
Gerçekten böyle bir şey olamaz.
Enes amca başardık.
Evet beyler, neymiş? Kimseye böyle artistik yapmaya gerek yokmuş. Sağ olun paralar için. Of of of. Bebek Sonic, bebek Sonic, gel şu paraları al. Yarısı yok ama yarısını da alırım.
Onu da paramız oldu da vereceğiz söz.
İyi, aferin.
Payalay mı? Gelsin payalay.
Vallahi gelsin paralar. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. Çok güzel bir video oldu. Böyle herkese kafa tutmaya gerek yokmuş. Boşuna bize kafa tuttular ve boşuna paralarını kaybettiler. Biz de aslında kimseden para istemedik ama çok iyi oldu bu. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videodan devam için lütfen like atmayı, kanalımıza bildirim açmayı unutmayın. Köylüler de burada ağlıyorlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Enes Arslan kaçar. Bay bay.